Bilir hangi gönül. Öyle uzamaz ki.
Öyle okuyor, evet.
Ay olmaz. O pavyonda okunur öyle. Piyasada okunur. Kim bilir hangi gönüldür. Bu da tabii. Neyse. Evet efendim. Bak güzel sesimde seyircilerimiz dinlemiş oldu. Üslubumu. Efendim Emin Ongan'ın çok güzel bir usul zina vardır. Son eseri Yaprak Hanım'ın bu akşam. O hasrette yanan kalbime yetmez gibi derdim. Bir ömrü senin uğruna rüya gibi verdim. Aşk olmasa gönlümde tahammül mü ederdim? Bir ömrü senin uğruna rüya gibi verdim.
Hasretle yanan kalbime yetmez gibi derdim, ah, yetmez gibi derdim. Hasretle yanan kalbime yetmez gibi derdim, ah, yetmez gibi derdim. Bir ömrü senin uğruna rüya gibi verdim. Rüya gibi verdim. Bir ömrü senin uğruna rüya gibi verdim. Rüya gibi verdim.
Aşk olmasa gönlümde tahammül mü ederdim? Ah, tahammül mü ederdim? Bir ömrü senin uğruna rüya gibi verdim. Rüya gibi verdim. Bir ömrü senin uğruna rüya gibi verdim. Rüya gibi verdim.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Oldu mu hocam Mustafa Bey? Sen istedin şarkı, o da kitap okuyorsun.
Çok güzel.
Hayır, erken okutacağım dedin, yine 3.30'da yaprağa şarkı okudum.
Ama 5 şarkı okudu.
Evet.
5 şarkı okudu.
25 oldu.
Ağzına sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yok biz
Hiç, sana bak buradan söyleyeyim herkes dinlesin.
Elinize sağlık.
Hiç öyle laf edip işte şuradan okuyorsun, buradan okuyorsun bilmem ne böyle dudak bükenleri aldırma. Bugün en çok tanınan seslerden biri sensin Türkiye'de. Hangisi? Kim tanınıyor onların içinde? Büyük Türk müziği sanatçısı demek efendim Cemal Reşit'e 300 seyirci toplayabilmek değildir. Büyük icracı demek. Büyük icracı buradan okumak demektir. Öyle 5 sesen 6 sesen okuyup 300 kişi konsere gelip salonun 4'te 3'ü boş olduğu vakit çok başarılı bir konser sergiledi, performans sergiledi demek değildir. Müzik budur. Efendim,
efendim biz şeyin yorumunu yapıyorduk.
neyin?
O Amin Ateş Bey'in şarkısını isteyen seyircimizin en azından sizin de hoşunuza giden bir eser isteme konusundaki şeyini.
Hı? Evet. Yani beyefendi çok güzel parça seçmişler.
Evet.
Önümüzdeki hafta <clears throat> tabii yaprağın hiç kabahati yok. En ciddi İcra merkezlerinde bile müzik katlediliyor. Mesela budur.
Aynen öyle.
Yani bu güzelim şarkıyı bile, şimdi hangi hoca olduğunu arada öğreneceğim kimin öğrettiğini. Yüzünü kapatıyor. Ondan sonra yani onlar bile böyle öğretiyorlarsa zaten bitmiştir bu iş, hep söylüyorum. Rahmetli Fahire Fersan, Münir Bey'le çocukluk arkadaşıydı. Mabeyinci Faik Bey'in kızı, Sultanahmet'in Mabeyinci Refik Fersan'ın eşi.
Hı hı. Eşi.
<clears throat> Münir Bey'in cenazesi Teşvikiye Camii'nden kalktı, Zincirlikuyu'ya gidiyor. Pardon, Aşiyan'a gidiyor. Fahire Hanım'ın evinin önünden geçti. Sonra cenazeden sonra biz Fahire Hanım'a gitmiştik. Gençlik yıllarımız şey dedi. İki Fatiha okudum dedi. Biri Münir'e çocukluk arkadaşım dedi. Beraber büyüdük sayılır dedi. Bir de musikiye dedi.
Hı hı.
Bitti artık, çok haklıymış. Efendim kısa bir ara vereceğiz şimdi. Bir nefes alalım. Ondan sonra programımız devam edecek. Zaten yarın tatil olduğu için, bayram olduğu için sabaha kadar kalabiliyoruz değil mi Pelin Hanım?
Neden olmasın? Bütün dünyadaki değişik kurban hikayelerini anlatır sabah kadar.
Evet efendim. Evet. <laughs> Efendim kısa bir aradan sonra beraber olacağız. Efendim devam ediyoruz. Tarihin Arka Odası'na. Bu arada Yaprak Hanım'a teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Gösterelim gözükmek için kaldı kızcağız ya.
Selamla seyirciler.
Gözükmek için kaldım.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi hiç bu hafta şimdi bütün sana laf eder. Sen o laf edenleri bana söyle. Buradan cevap veririm ben.
Peki direkt numaranızı <laughs> vereceğim.
Veya benim telefonumu ver bana söylesinler. Ama sen çevir telefonu uzat, numaramı verme.
Tamam. <laughs>
Efendim önümüzdeki hafta bir kızıl goncaya benzer dudağını zamanı üstadlarından değil bizzat Amir Ateş'in bestekarının sesinden dinleyecek inşallah. Ondan sonra o şekilde icra edeceğiz. Ağzına sağlık tekrar. Yaprakçım iyi geceler. Ya program müzik programına döndü ya. Ne çok Alaturkacı seyircimiz varmış. Efendim
İtiraz mı ediyorlar sana?
yerinden tavrı beğenenlere, güzel sözler söyleyenlere çok teşekkür ederiz. Hala dört sesi savunanlara da Allah kulak ve zevk ihsan etsin deriz mübarek bayram gecesi. Evet efendim. <clears throat>
Dört ses hikayesi ne zaman çıktı? Yani eskiden de var mıydı?
Var eskiden beri var. Şimdi efendim mesele ne biliyor musun? Hanımlar yaşlanınca aşağıdan okumaya başladılar. Gençleri de oraya sürüklediler.
Ya da çok sigara içince. Olur ya böyle bazı...
O da olabilir ama içmezlerdi pek, eskiden böyle yoktu.
Ya benim
Eskiden yoktu.
Hayır, Osmanlı döneminde de var mı?
mesela özellikle Fransız şarkıcılarında...
Yerinden daha diktir.
Hayır, bu dört ses hikayesi yok mu dönemde?
Yoksa daha dik okurlar, daha ciyak ciyak okurlar.
Sayın Sefa Gülcan. Sazınızla akodunu mikrofon açıkken yapmayın diyorlar. Ne yapayım beyefendi, bakın. Şurayı gösterebilir